Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte takipçi satarak nasıl para kazanabiliriz onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu site sayesinde gerçekten de çok güzel bir şekilde takipçilerinizi de yükseltebiliyorsunuz ve para da kazanabiliyorsunuz. Tabii ki de karşı tarafa şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bana bu kadar para ver, ben sana siteyi göstereyim. Ya da diyeceksiniz ki bana paranı ver, ben sana takipçilerini göndereyim. Ücretsiz bakın arkadaşlar, bedava bir şekilde sizler takipçi alıyorsunuz ama parayla satıyorsunuz gençler. Yani bu site sayesinde de para kazanabilirsiniz. E hemen dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza da geçelim, bakalım nasıl paramızı kazanabiliriz. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok kişi yorum söylüyor, ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Orada site linki yazmışım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya geleceksiniz görmüş olduğunuz gibi. Sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada ilk öncelikle ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de giriş yapmamızı istiyor. Bakın giriş yap bölümüne tıklıyoruz şimdi bakın. Instagram ile giriş yap diyoruz. Bak burada arkadaşlar hani Instagram ile giriş yap diyorlar ya. Tabii ki de bu Instagram orijinal hesabınızı da girebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Sadece istemediğimiz kişileri takip ediyor arkadaşlar. Diğerine Instagram hesabınızla giriş yapmadan da yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar mesela yeni bir hesap açıyorsunuz kendinize. Bir profil fotoğrafı eklemek zorundasınız. Hemen şöyle ben kendi kullanıcı adımı alıyorum şu anda. Burada önemli uyarı bulunmakta bakın. Burada resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir arkadaşlar. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplarla giriş yapın. Sizler de ne yapıyorsunuz? Bir tane hesap açıyorsunuz ve ona herhangi bir profil fotoğrafı ekliyorsunuz. Ekledikten sonra arkadaşlar burada bakın kullanıcı adı kısmına e, bu aç, yeni açtığımız hesabın kullanıcı adını yazıyoruz ve şifresini yazıyoruz. Ve ben giriş yap bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu anda sorunsuz bir şekilde girişimizi yapacak arkadaşlar ve hemen bizler de ücretsiz bir şekilde para vermeden kendi takipçilerimizi yükseltebiliriz. Ve şu anda girişimizi yaptı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de bakın burada elli beğeni var, altı yüz takipçi kredisi var gençler. Burada yirmi beş yorum var. beş yüz tane story var arkadaşlar. yüz tane kaydetme var. iki yüz elli izlenme var görmüş olduğunuz gibi. Şu anda ben takipçi bölümüne tıkladım. Tıkla, tıkladıktan sonra arkadaşlar hangi hesaba atmak istiyoruz? Hemen şöyle. Mesela bu hesaba atmak istiyoruz gençler. Burada profil düzenleye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra tekrardan kullanıcı adımı alıyorum. Şu anda iki takipçisi var görmüş olduğunuz gibi. Burada kullanıcı adımı yapıştırıyorum arkadaşlar ve kullanıcıyı buluyoruz. Dedikten sonra şu anda bakın altı yüz kredimiz var. Bizler on beş yerine altı yüz yazıyoruz arkadaşlar ve gönderimi başlat diyoruz. Dedikten sonra gençler şu anda gönderim başlanıyor görmüş olduğunuz gibi. yüz yirmi saniye içerisinde hepsi bitecek arkadaşlar. Şu anda on tane gönderildi diyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar tabii ki de kredi arkadaşlar. Şu anda mesela otuz beş tane kredi gönderildi arkadaşlar. Böyle bir şekilde kendi takipçilerinizi, ben şu anda para yatırdım mı? Hayır.
Sadece girişimi yaptım arkadaşlar. İstediğiniz bir hesaba takipçileri atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki sizler bir arkadaşınıza mı atmak istiyorsunuz? Onun kullanıcı adını alıyorsunuz arkadaşlar ve buraya yapıştırıyorsunuz ve ona atabiliyorsunuz gençler. Yani rahat bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde gerçekten de para vermeden yapabiliyorsunuz. Bu saniye hemen bitsin, hemen geliyorum arkadaşlarım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi şu anda beş saniyemiz kaldı arkadaşlar ve üç, iki ve bir ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda gönderim tamamlandı arkadaşlar. Şu anda altı yüz krediyi bitirdiğini söylüyor. Ve şu anda burada yeniledim arkadaşlar, yüz kredi daha varmış. Tabii ki de altı yüz kredi bitti, yüz ek verdi arkadaşlar. Yani yedi yüz oldu. Bize e, gönderdiğimiz Instagram'a geliyoruz. Burada şu anda iki tane var. Hemen şöyle burada yeniliyorum arkadaşlar ve on oldu görmüş olduğunuz gibi gençler, on bir oldu gördüğünüz gibi. Yani böyle takipçiler gelecek arkadaşlar. Böyle para vermeden görmüş olduğunuz gibi aldık arkadaşlar. Yani site gerçekten de çalışıyor ve şu anda on üç oldu ve bir gidecek gidecek arkadaşlar. Tabii ki de yoğunluğa bağlı o da geliyor tabii ki de. Burada arkadaşlar tabii ki de altı yüz altı yüz kredi az mı geldi size? Hemen şöyle üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra paketler bölümüne geliyorsunuz. Bakın bin Instagram takipçi arkadaşlar otuz beş lira görmüş olduğunuz gibi havale F T ile satın al bölümüne tıklayabiliyorsunuz gençler. Şifre istenmiyor tabii ki de, sadece kullanıcı adınızı istiyor. Burada iki bin beş yüz takipçi arkadaşlar yetmiş T L görmüş olduğunuz gibi. Burada beş bin takipçi arkadaşlar yüz yetmiş beş T L gördüğünüz gibi gençler ve ekstra beğeniler de mevcuttur görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde de Instagram takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz ve satabiliyorsunuz arkadaşlar rahat bir şekilde. Sizlere herkese de tavsiye ediyorum. E bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.